Fakat sana karşı hile yapıp aldatmak isterlerse eğer, Allah sana yeter, o seni ve müminleri destekleyendir. Letafetle inanmış kimselerin gönüllerini birleştirmiştir. Eğer yeryüzündeki her şeyi harcasaydın bile bu kalpler netice itibariyle ısındırılıp kaynaştırılamazdı, sen de uzlaştıramazdın. Fakat Allah onları bulup uzlaştırdı. Çünkü o azizdir, hakimdir, çakmıktır. Allah sana da yeter, sana uyan inanmış kimselere de ey peygamber, letafetle inananları savaşa teşvik et. Ey peygamber, sizden eğer en az 20 sabırlı kişi olsa 200 kişiyi mağlup edebilir. Nitekim siz 100 kişi olsanız kafirlerden 1000 kişiyi mağlup eder. Filhakika onlar gerçeği kavrayıp anlamayan bir topluluktur. Allah şimdi size savaştaki yükünüzü hafifletti, bil ki sizde vardır lüzumsuz bir zaaf. Artık sizden 100 sabırlı kişi olsa 200'ü yener. Eğer sizden 1000 kişi olsa Allah'ın izniyle 2000'i mağlup eder. Nihayetinde Allah sabır ve sebat sahibi kimselerle beraberdir. Fiilen hiçbir peygambere kesin zafere kadar esir almak yakışmaz. Allah size ahireti istemektedir. Sizinki ise dünyanın geçici kazançları. Lüzumlu olan Allah'ın dediğidir. Allah yücedir, hikmet sahibidir. Eğer Allah'ın önceden verilmiş bir hükmü olmasaydı ki vardı, neticede aldığınız fidyeye karşılık size büyük bir azap dokunurdu. Fiilen elde ettiğiniz ganimetler artık sizin için helal ve temizdir. Afiyetle yiyin, Allah'tan sakının, şüphesiz Allah gafurdur, rahimdir.